QR kodunu okutarak İvigo uygulamasını akıllı telefonunuza yükleyebilirsiniz. Uygulama mağazasında arama kutusuna İvigo yazarak İvigo uygulamasını akıllı telefonunuza yükleyin. Uygulamayı açtığınızda tüm izinleri onaylayın. Bu izinler uygulamanın düzgün çalışması için gereklidir. Hesap oluşturmak için Kaydol butonuna dokunun. Eğer İvigo hesabınız varsa oturum açın. Hesap oluşturmak için e-posta adresinizi girin ve doğrulama kodu al butonuna dokunun. Girdiğiniz e-posta adresine doğrulama kodu gelecektir. E-posta adresinize gelen 6 haneli doğrulama kodunu girin. Hesabınıza bir şifre belirleyin ve tamamlandı butonuna dokunun. İstenen izinleri onaylayın. Akıllı telefonunuzun Wi-Fi ve Bluetooth'u açık olması gerekmektedir. İvigo hesabınız başarıyla oluşturuldu. Profesyonel konvektör ısıtıcınızı eklemek için cihaz ekle butonuna dokunun. İstenen izinleri onaylayın. Şimdi ısıtıcınızın fişini takın ve ısıtıcıyı yan anahtardan açın. Kontrol panelinden cihazınızı açık konuma getirin. Kontrol panelindeki Wi-Fi butonuna 5 saniye basılı tutarak cihazınızı Wi-Fi kurulum moduna alın. Ekranda Power yazısı görünecektir. Isıtıcınız uygulamada görününce ekle butonuna dokunun. Eğer ısıtıcınız 2 dakika beklemenize rağmen görünmüyorsa ısıtıcınızı manuel olarak eklemeyi deneyin. Isıtıcınızı bağlayacağınız Wi-Fi bilgilerini girin ve ileri butonuna dokunun. Eğer akıllı telefonunuz Wi-Fi ağına bağlıysa Wi-Fi şifresini girmeniz yeterlidir. Isıtıcınız şu anda Wi-Fi ağına ve mobil uygulamaya ekleniyor. Lütfen bekleyiniz. Profesyonel konvektör ısıtıcınız başarıyla mobil uygulamaya eklenmiştir. Şimdi hızlıca uygulamaya göz atalım. Uygulamanın ana ekranında sıcaklık ayar düğmesi, mod değiştirme, zamanlayıcı ayarı ve daha fazla ayara ulaşabileceğiniz ayarlar butonu bulunur. Ana ekranda ortadaki büyüteç butonuna dokunarak kullanım kılavuzuna erişebilir ve ısıtıcınızın tüm özelliklerine ulaşabilirsiniz.
Ana ekranda eksi ve artı butonlarından sıcaklığı birer derece değiştirebilirsiniz. Isıtma çalışırken sıcaklık ayar düğmesinde bir animasyon belirir. Ayrıca ekranın üst tarafında aktif olan işlevlerin simgeleri görünür. Bu simgelere dokunarak açıklamasını görebilirsiniz. Ayarlar menüsünden temel ayarlara erişebilirsiniz. Gelişmiş ayarlar menüsünden gelişmiş ayarlara erişebilirsiniz. Bu menüde temel ayarların çalışma parametrelerine erişebilirsiniz. Grafikler menüsünde sıcaklık ve enerji tüketimi grafiklerine erişebilirsiniz. Mod butonundan çalışma modunu değiştirebilirsiniz. Günlük modda cihaz açıkken, otomatik kapanma zamanını ayarlayabilirsiniz. Günlük modda cihaz kapalıyken, otomatik açılma zamanını ayarlayabilirsiniz. Haftalık moda geçerek cihazınızın haftalık bir çizelgede programlı çalışmasını sağlayabilirsiniz. Haftalık program çizelgesine zamanlayıcı menüsünde haftalık programım kısmından erişebilirsiniz. Haftalık programda haftanın günlerine ve ayarladığınız zaman dilimlerine göre ortamın sıcaklığının hangi zamanda hangi sıcaklıkta olacağını ayarlayabilirsiniz. Her zaman diliminin saatini ve sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Isıtma gücü limitleyici ile ısıtıcınızın gücünü istediğiniz oranda sınırlandırabilirsiniz. Daha fazlası büyütecin altında.
Vigo, İvigo, İvigo, İvigo konvektör.